Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün 100 paket sarma yiyoruz. Bu böyle kulağa geldiği gibi arkadaşlar asla kolay değil.
Hadi.
Mideme ne kadar bunu hazırlamış olsam da Pınar bizi nasıl bir şey bekliyor tahmin edebiliyor musun?
Tahmin edemiyorum çünkü normalde o gün tabağına koyarsın 1, 2, 3 tane. Hadi olsun 5 tane.
Bravo.
Ama bu paketlerde yüzlerce var. Bir de 100 tane de burada paket var.
Tabii tabii arkadaşlar burada her paketimizin içinde yaklaşık böyle bir 8 tane falan var bildiğim kadarıyla.
Evet.
Bunlar açılacak, bunlar yenecek. Bilmiyorum nasıl olacak. Zaten kahvaltı ikimiz de yapmadık. Buna kendimize hazırladık ama.
Evet. Tabii canım. Sırf bunu yiyebilmek için yapmadık. Hiçbir şey yemedik.
Sana şöyle söyleyeyim, bu video challenge'sız olur mu? Tabii ki de olmaz. Ekibimiz bize video içerisindeyken arkadaşlar bir sürü challenge verecekler.
Asla.
Bu challenge'ları kazanan kişinin avantajı, kaybeden kişinin ise dezavantajı olacak. Günün sonunda en çok dolmayı yiyen kişi videonun kazananı olacak. Kaybedense kötü bir cezası varmış. Ne olduğunu asla söylemiyorlar.
Zaten söylemezler kredi.
Bence de. Oh, ay evet hazırım.
Evet, o zaman hazır mısın?
Şimdi burayı hazırlayacağız ve ardından yemek kısmına geçeceğiz.
Bir şey söyleyeceğim. Bu videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız ve daha çok 100 paket neyi yememizi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Söyle.
Ve
Ve tabii ki de video aşağıdan beğeniyoruz arkadaşlar.
evet.
Biz hazırız. Eğer siz de hazırsanız videoya geçebiliriz. Önümüzde yüzlerce sarma var.
Ama buram buram kokusu vuruyor burnuma arkadaşlar. İnanılmaz güzel geliyor. İnşallah yerken de öyle hissettirir.
Ben şeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu bizim hayatımızdaki artık son sarma işimiz. Bir daha yiyebileceğimizi hiç düşünmüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum bu arada, katılıyorum sana.
Şu an böyle şey gibi hissediyorum. Sanki her şeyi yiyebilecekmişim gibi. Bütün hepsini bitirebilecekmişim ama asla değil.
O açlıktan işte, gözümüzün açlığından ama olmayacak o.
Evet. Ne tür challenge'lar gelecek çok merak ediyorum ama ben yarışa hazırım.
Ben de hazırım abi.
Hazır mısın?
Evet, başlayalım.
Biliyorsun yediğimiz sarmalar sayısı tutulacak. Kaybetmek asla istemiyorum. Rakibiz.
Sen kaybedeceksin.
Hiç inanmayarak söyledi bence. Bu yüzden ben kazanacağım.
Senin midelerin küçülmüştür. Ben şimdi yerim onları.
Bakalım görelim. Hazırsan.
Hadi bakalım, hazırım.
Bu arada challenge'larda kaybedenlerin yediği sayılardan beşer beşer düşecek her challenge'da.
Ara challenge'lar çok önemli o zaman.
-5.
Ara challenge'ı kaybetmememiz lazım.
Ve finalde de büyük cezamız var.
Ay.
Zaten olmasa şaşarım.
Sabırsızlanıyorum şu anda. Bir an önce yemek istiyorum. Arkadaşlar çok kötü bir ceza bizi bekliyor. Emin olabilirsiniz.
Kesin.
Artık Pınar'la yarışa başlıyoruz. Bir geri sayım alabilir miyiz?
3, 2, 1, başla.
Bismillah.
Ah. Ay.
Tadı da şambalı gibi.
Dolmalar bu arada arkadaşlar çok büyük. Ben biraz daha ince olur diye düşünmüştüm ama bayağı bir...
Ev sarması gibi değil, bayağı büyükler. Ay şimdiden midem bulandı.
Ne yapacağım?
Arkadaşlar Pınar için çok zor olacak her şey. Ben sınırlarımı zorlayacağım arkadaşlar.
Ama o kadar yağlı ki.
Bu videoya gelmişiz. Cezasından çok korkuyorum. Umarım hastaneye gitmez sonra.
Pınar'ın suratı.
Ben 3'ten sonra pertimdir çünkü.
Yapacak bir şey yok vallahi.
Normalde asla yiyemem devamı.
Arkadaşlar
Aşırı yağlı ya.
şu videoda evet çok yağlı ama seninle kıran kıran bir mücadele olacak hissediyorum. Ne kadar zorlansan da ki ben de artık aslında şu anda doymuş hissediyorum kendimi kahvaltı yapmasam bile yağlı çünkü çok. O kadar zor bir video ki arkadaşlar. Bakın bize destek olmak için hala videoyu beğenmediyseniz aşağıdan beğenmeyi lütfen unutmayın. Birazdan challenge'larımız gelecek. Nasıl bir şey olacak onu da merak ediyorum.
Bak hepsinin tadı da aynı değil böyle. Şu an son yediğim muazzamdı.
Artık halüsinasyon görmeye başladık. <laughs> Daha videonun başından.
Vallahi ama bak az önce yediğim çok koyu renkteydi yaprak sarmanın rengi. Ne hissediyorsun?
Şöyle düşün, ben şu anda korkuyorum. Videonun sonunda nasıl bir hal olacağız ve kaç kilo alacağız? Arkadaşlar şu an önümüzde kaç kilo var 100 paketten?
Yani şöyle söyleyeyim, bir paket 200 gram.
100 paket. Hani Pınar.
Kaç kilo olacağız bu videodan çıkınca?
Arkadaşlar ne yapıyoruz? Bakın gerçekten o kadar zor ki.
Yapmasak mı ya?
Birazdan gelecek challenge'larda bu arada arkadaşlar kaybeden kişilerin skorundan 5 tane dolma eksilecek. Bu çok kötü bir şey.
Vallahi ben sen konuşacağına, o ağzın çalışacağına dolmalarını ye.
Yiyorum, merak etme. Videonun başında Pınar'a söyledim. Bence bir daha hayatın boyunca dolmayı yemeyecek. Ben de.
Yemeyeceğim. Çok net.
Pınar'a ağırlık çöktü.
Çok yağlı ama.
Yiyorum ha. Umarım kaçmadır gözlerden.
Açken yemin ediyorum gerçekten hepsini yiyecek gibi duruyorduk.
Bravo. Ben şu an kendime şaşırıyorum. Hala yediğime inanamıyorum bu arada.
Ben gözlerimi kapatacağım galiba yerken. <laughs> Ben bunu yerken başka şeyler hayal edeceğim. <laughs> Ağzımda çoğalmaya başladı ama.
Daha challenge gelmedi.
Ay ayran alayım dur bir dakika. O yüzden bizim tıkandı boğazlarımız.
Getir.
O zaman işleri biraz zorlaştıralım artık.
Aha. Kelepçe.
Neden elinde kelepçe var?
Sen polis değilsin.
Of. Arkadaşlar ellerimiz arkadan bağlanıyor. İlk challenge'ımız geldi gördüğünüz gibi.
Bu şekilde dolma yememiz gerekecek anladığım kadarıyla. <laughs> Pınar ne yapacağız ya? Arkadaşlar Pınar'ın elleri bağlanırken Pınar'a şunu sormak istiyorum.
Ha.
Sen günün sonunda korkunç ceza ile yüzleşmek istiyor musun? Ne olduğuna dair hiçbir fikrimiz yok şu an.
Bence yeterince cezalıyız şu an bak.
Ben anlamam, bu bir ceza değil.
30 saniye vereceğim.
Evet.
30 saniye içerisinde ağzıyla en çok sarmayı yiyen kazanır. Kaybeden 5 sarma indir.
Eyvah. Çok korkunç.
Boşuna yediğim 5 sarma gidiyor. <laughs>
Gitmemesi lazım.
Sen kaybedeceksin.
Hayır, kaybetmeyeceğim. Hadi bakalım, hazırız.
Tamam. Hazırız.
O zaman 30 saniyeniz başlıyor. 3, 2, 1, başla.
Dur. Nerede? Nerede?
Oğlum da ağzımdan çıkıyor yarısı.
Alamıyorum.
Yarım yerseniz saymam bu arada.
5 sarmam.
Son 15 saniye.
Dur, yapma. Nereden?
Son 10.
Çok tane.
Tamam, bitti. Vardan bir uyarı geldi. Pınar ağzından bir tanesinin yarısını düşürmüş.
İnanamıyorum.
Evet bak orada yarım var. 5 skoru eksildi o zaman. Oley!
Ay ben kimse görmedi zannediyorum.
Gayet görülmüş Pınar. İnanamıyorum.
Ama çok korktum.
Nasıl kandırmaya çalışırsın?
Ama yarısını da ağzıma atıyordum. O sıra konuşmaya daldık. O yüzden unuttum.
Yemeğe devam mı? Devam. Arkadaşlar ilk challenge'dan sağ salim çıkabildik. İkimiz de şu anda.
Çıkabildik derken sen salim çıktın. Ben 5 sarma eksideyim şu anda.
Oh canıma değsin. Günün sonundaki kazananı etkileyecek bir challenge'tı. Rahatım.
Geçerim. Geçerim arkadaşlar. Ne kadar görselden artık midem bulanmaya başlasa dahi ben kazanacağıma inanıyorum.
Tabii. Ben yemeğe devam. Ben şunu anlamıyorum. Normalde bir paket markette satılan bir kişi yemez onu yani. Hani bölüşülür arkadaşlarıyla, ne bileyim işte. Birine verirsin. Biz şu anda kaç paket yemiş olduk? Yemin ederim eve gidince tartılacağım. Eğer 2-3 kilo çıkacağım fazla biliyorum.
Bu videodan sonra kilo alırsam yaktım. Şu an psikolojim yerin dibinde. Aa. İnadına da yiyorum, inadına. Almayacağım kiloya, vereceğim bak görürsün.
Ha bu arada arkadaşlar en sonunda skorlar öğreneceğiz.
Ellerine dikkat et.
Bu elim tertemiz, bu elimde bir şey yok değil mi?
O elini iyi olur sarmaları aklında.
Çok zor bir video. Belki de YouTube tarihindeki bizim için en zor video olabilir. Yani ben kendi adıma söylüyorum. En zor.
Ay çok çirkin bir şey bu.
Bir dakika duralım abi.
Ben arkadaşlar transa girdim artık, şu an fark etmiyorum ne oluyor?
Vallahi. Abi.
Hayatta mıyız?
Ah.
Ah ah ah.
Çok fenayım bu arada. Seni de tahmin ediyorum.
<laughs> Geliyor.
Ya.
Hayatımda böyle zor durumda kaldım. Bu kadar buhranlara girdiğim, midemin bu kadar spazm geçirdiği bir zaman dahi olmadı abi.
Böyle bir şey yok. Benim de yani ömrü hayatımda böyle bir şey hatırlamıyorum arkadaşlar.
Keşke 200 paket acılı noodle yeseydim de hani şunu yaşamasaydım diyorum. Sarma beni mahvetti.
Midenin alabileceğinden çok daha fazla yüklediğimiz için şu anda ben açıkçası ben değilim. Şu anda konuştuğumun da farkında değilim.
<laughs> Çok korkunç haldeyim.
Ama arkadaşlar bu video için, sizin için bunu çekiyoruz. Hala videoyu beğenmediyseniz bir beğenin, bir güç versin bize ama ben bayılmak üzereyim. Pınar'ı da tahmin ediyorum. Aynı şekilde.
Çok kan şekerim mi, tansiyonum mu hepsi birden fırladı indi, fırladı indi. Çok korkunç haldeyim.
Yani bence ambulans çağıralım, kapının önünde beklesin. Çünkü artık ne olur bilmiyorum videonun sonunda.
Bundan sonra acillik. Bak başlarım.
O zaman benim size bir desteğim olacak. Psikolojik bir destek.
Evet.
Bence görmezseniz o kadar zorlanmazsınız yerken.
Ay.
Ama onun o tadı ağzımda. Belki 10 gün geçmeyecek o ağzımdan o tat.
Bir deneyelim.
Yeni challenge'da o zaman gözümüz kapalı devam ediyoruz. Göz kapalı en çok yiyen sanırım kazanıyor. Başlasın mı o zaman challenge'ımız?
Bir dakika süreniz var. Bir dakika içerisinde yine en çok yiyen bir şey kaybetmez ama kaybedenden 5 tane silinir ve büyük ihtimalle o kişi kaybeder artık.
Pınar.
Hadi bakalım.
O zaman 3, 2, 1, başla.
Çok zor bir karar. Çok zor bir an hayatım için şu anda. Ağzımın yeri nerede bulamıyorum.
Abi.
Pınar.
Şöyle düşün, şu an tadı artık bana böyle aseton gibi geliyor.
<laughs>
<laughs> Sana da mı?
Bana da öyle.
Niye aseton tadı var bunda?
Son 5, 4, 3, 2, 1. Bitti. Bir şey ifade eder bilmiyorum ama bu turun kazananı Pınar.
Pınar için çok şey ifade ettiği belli şu anda mutluluğundan.
Bir dakika.
Karnım dolmasın diye ayran bile içemiyorum ya. Daha da beni tıkamasın diye.
Ben de öyle. Bir şey söyleyeceğim. İnanılmaz midem bulandı ama yerken ve azalmamış sarmalar.
Ya azalmıştır diye umut ediyorum. Sabahtan beri kaç tane yedik, kaç yüz tane yedik ya.
Ah, çıldıracağım.
Pınar, nefes alamıyorum ama sana şunu sormak istiyorum. Son challenge'ı kazandın. Ne hissediyorsun? Benim 5 sarma azaldı bu arada.
Mutluyum. Ama hani mutlu da olamıyorum. Karnımın <laughs> sıkıntısından mutlu da olamıyorum.
Ya bence bizim takipçilerimiz şu anda bizi izlerken bizim yaşadığımız zorluğu tahmin ediyorsunuzdur. Öyle böyle değil arkadaşlar, haberiniz olsun.
Ya bak. Öyle 3, 5, 10 tane yiyeyim de bütün tencereyi yiyeyim de alakası yok bak.
Ya biz şu ana kadar 50 tane 100 tane net yemişizdir ya.
Bir de ev...
Ne 50 tanesi, 100 tane minimum.
Bak bir şey söyleyeceğim. Ev sarması olsun, yemin ediyorum öp başına koy.
Evet, en azından arkadaşlar öyle bir sarma şey oluyor. Böyle bir hani parmak kadar. Bir de hani inceliği ancak belli, çok kalın zaten şu anda bu. İki parmak. İçindeki pirinç, o yaprağı, o yağı arkadaşlar zaten evde olsa o kadar yağlı olmaz.
Sus.
Şu anda inanın yağ içinde yüzüyor.
<clears throat>
Midemiz de yağ içinde.
Abi.
O zaman sen hazır daha fazla yiyemiyorken son challenge'ımızı yapalım. 15 saniye içerisinde ağzına en fazla dolmayı sokan kişi kazanacak. Yutmasına gerek yok. Böyle de bir güzellik yapıyor.
Yutmasına gerek yok abi.
Hadi bakalım, tamam ama 15 saniyemiz mi vardı?
Haydi bakalım. Yutamam zaten o kadar sarmayı.
15 saniyeniz var. En çok kim ağzına sokarsa.
Şu küçükleri gözümüze kestiriyoruz şu anda Pınar'la. Hepsi de büyük ki.
Diğer cezalara göre bunun cezası daha ağır. 2 katı. Yani bunu kaybedenden direkt 10 silinecek.
Of, 10 sarma.
Yani bu da şey demek oluyor otomatikman. Direkt kaybetti demek oluyor.
Tamam.
Bu sonucu belirleyecek gibi bir şey.
Startı vermeni bekliyorum. Bak ellerimde dolmalar.
3, 2, 1, başla.
Çok zor.
Son 5, 2, 1. Pınar kazandı. Çıkarabilirsiniz, hadi gidin.
Abi!
Nasıl mutlu?
Kazanıyorum!
Belli değil abi.
Kazanıyorum.
İstediği kadar 10 puan eksilsin, bu senin kazandığın anlamına gelmiyor.
Ben hayatımda böyle bir <laughs> savaş mücadelesi daha yaşamadım. Hani bütün videoları boş verin. Bu bambaşka oldu artık benim için. Ben kazanacağım bunun sonunda.
Evet arkadaşlar, biz artık sağlık durumumuzun bu saatten sonra iyiye gitmeyeceğini düşündüğümüz için skorları bilmiyoruz ve yarışı artık bitiriyoruz.
Evet.
Bence artık skorları öğrenme zamanına geldik. Nefes alacak takatim yok. Pınar da aynı şekilde.
Bakamıyorum.
Tabii.
Bak bakarsam çıkaracağım şimdi yediklerimi de.
Evet. Bir tane daha yersen ben hastaneliyim çünkü.
Ben de hastaneye.
Biliyorum, çatlıyorum şu anda.
Ben istemiyorum. Yok yok abi.
Evet. O zaman el sıkışıyoruz, yarışı bitiriyor muyuz?
Boş ver. <laughs> Sarmalı ellerimizi.
Sarmalı ellerimizi yarışı bitirdik.
Yarışı bitirdik. Artık kilitlendi sonuçlar, bakalım.
Sonucu öğrenme zamanı. Bekliyoruz.
Söylüyorum, Pınar Rekor kırmış olabilir. Aslında 40 yemiş ama cezasıyla beraber 35. Şu anki skor.
35 tane mi yedim?
Ulan 200 taneymiş gibi hissettim burada.
Ama 35 tane ne demek biliyor musunuz? Şöyle parmak kadar, 3 parmak kadar kalın.
Ama inanamıyorum.
Bir dakika dur bakayım, benim kaçmış? Ha?
47 tane yemişsin.
Tamam, kazanıyorum.
Ama eksi 15 yediğin için 32.
Aa! Ya bir dakika, bunu kabul etmiyorum, hayır.
Bana bir alkış!
Ben gitmek istiyorum. 3 sarmayla kaybettim.
Abi. Daha acı bir şey olamaz şu an bunu kaybetmek.
Daha acı bir şey gelecek şimdi.
Acı bir ceza mı geliyor yoksa? Bir de bir cezam var. Bir de bir cezam var.
Vardı arkadaşlar, başından beri biliyorduk.
Arkadaş, eğer ben 15 skor eksi almasaydım videonun kazananı bendim.
Şu son challenge seni bitirdi.
Son challenge beni bitirdi ya.
Boşuna o kadar yedi yedi boşuna benden daha fazla demiş arkadaşlar, görüyorsun.
Ağzıma sığmadı ki 3 tane sığabildi. Ben bilmiyorum ki.
Ben ağzıma 4 tane böyle sokuştura sokuştura sığdırdım.
Tebrik ederim Pınar.
Ay, teşekkür ediyorum.
Bir de cezam var.
Ben sana çok üzüldüm şu an ama biliyor. Yemin ediyorum kalbim, yani kendimi kaybetmişim gibi abi ben şu an çok acıdım.
Arkadaşlar yardım edin. Şu konumda bu ceza acılı bir şey gelecek. Onu anladım.
Çok iğrenç bir şey.
Kaldıramam.
Çok kötü.
Gelmesin. Gelmesin.
İkisi bir arada.
İki nefret ettiğim şey şu anda bir arada. Ah! Ay! İnegöl köfte ketçaplı.
<laughs> Benim hayalini kurduğum şey.
<laughs> Şu an ben onu düşünerek yiyeceğim bu arada. Arkadaşlar mecbur kaybettim ve şu anda bunu yemek zorundayım. Pınar.
Ben bakamayacağım.
Bakarsan çünkü sen de çok kötü olursun.
<laughs> Bir kusmam için bir taz var mı?
Yapıyorum.
Abi. Bu videonun sonu çok kötü bitecek.
Ah!
Ay.
Ah!
Bir sarma daha at ağzına onun acısı. <laughs>
Pınar! Ah!
Sen git tuvalete abi.
Ah! Yanıyorum! Ay çok kötüyüm.
Ama Mertcan sen de çok koydun acıyı ya.
Arkadaşlar. Ben tuvalete, ben yokum, iptalim. Kamera gelme, gelme, gelme istemiyorum. Hayır.
Arkadaşlar hayatımda bu kadar zorlandığım bir video olmamıştı keza abimin de. Şu an karnım patlamak üzere. Ben bir daha hayatım boyunca sarma yemeyeceğim. Vazgeçiyorum. Sizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.